Vallahi güzel bir duygu. Ee, çoktan beri Karaman'ımızın halkı e, hızlı treni bekliyordu. Yani e, Hacı yolumu bekliyordu yani daha doğrusu. Artı e, gidip gelme Ankara e, bayağı bir sıkıntılıydı. Sorunlu. Öğrencilerimiz için de çok iyi bir şey. Hükü- hükümetimize Allah razı olsun. Bu hükümet de zaten olmasa e, çoğu yerlerde ulaşım zordu. Evet. Yani e, babalarımız, dedelerimizin söylediğine göre. Şimdi ulaşım her yere daha çabuk ulaşılıyor. Yani Allah razı olsun bu devletimizden.
Hızlı trene kavuşmanın sevincini yaşıyor musunuz bir vatandaş olarak, Karamanlı olarak?
Evet, evet. Güzel bir duygu. Yani Karaman'ımızın halkına e, adına çok seviniyorum.
Beklentimiz vardı. Şu an kendim Mersin'de görevliyim. Çok büyük hizmet. Ben mutluyum. Ee, mutlu yaşıyorum. Mutlu için de çok büyük hizmet. Sadece Karaman için değil. Yapanlardan Allah razı olsun.